Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi günler diliyorum. 23 Eylül Pazartesi Elazığ At Yarışı Tahminleri. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, Elazığ yorumlarıma geçmeden evvel sizlerle şöyle kısaca iki kelam edelim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi sadece Doğu yarışlarını YouTube üzerinde herkese açık olarak yayınlıyorum. Diğer bütün illerdeki yorumlarımı sadece WhatsApp grubundaki arkadaşlarımızla paylaşıyorum. Cuma günü yani bundan 3 gün evvel koşulan Bursa yarışlarında kendi rekorumuzu değil, Türkiye'nin rekorunu kırdık. Birinci altılı ganyanı ve ikinci altılı ganyanı yakalayarak 1 milyon 775 bin TL gibi bir ikramiye kazandırdık. Evet arkadaşlar, sadece bir gün içerisinde 1 milyon 775 bin TL gibi bir ikramiye kazandırdık. Yanlış duymadınız arkadaşlar. 1 milyon 775 bin TL gibi bir ikramiye kazandırdık sadece Cuma günü. Dün İstanbul'da birinci altılı ganyanı ve ikinci altılı ganyanı yakalayarak 5500 TL gibi bir ikramiye kazandırdık dün İstanbul'da. Arkadaşlar, bugün Eylül'ün 23'üdür. Bugünü saymazsak Temmuz, Ağustos, Eylül 22'si sayarsak 82 gün içerisinde 82 gün içerisinde toplamda 3 milyon TL'ye yakın bir ikramiye kazandırdık. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. 82 gün içerisinde 3 milyon TL'ye yakın bir ikramiye kazandırdık. Öncelikle bulan bütün arkadaşlarımızı tebrik eder, hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar, başarımız ortadadır. Ben boşuna demiyorum. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlüktür. Ben rakip tanımıyorum çok şükür. Tek rakibimiz kendimiz ve Türk Hava Yolları'dır arkadaşlar. Arkadaşlar, grubuma sadece ben şablonu atıyorum. Nasıl ki Bursa'da Cuma günkü Bursa koşularında gururla çıkıp da 1 milyon 775 bin TL gibi bir ikramiye kazandırdım dediysem şablon bana aittir. Başarısız olduğumuz zaman da yine o başarısızlığı ben kabulleniyorum. Başarısızlık da bana aittir. Arkadaşlar, Cuma günkü Bursa yarışlarında grubumda bir arkadaşımız birinci altılı ganyanı yakaladı. Yalnız 5-6 arkadaşımız da beşli ganyanı yakaladılar. Kendilerini bir kez daha tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Allah'tan bir sıkıntı olmazsa yoldaylarmış. Beni ziyarete geleceklermiş. Hoş geldin diyeceğiz arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Bakalım. Beraber oturup birer yemek yiyeceğiz. Kendilerini en iyi şekilde ağırlamaya çalışacağız. Bakalım. Arkadaşlar, şayet ki sizler de ailemize WhatsApp grubuma dahil olmak istiyorsanız 0 539 930 76 55 nolu telefona isim, soy isim, ben de katılmak istiyorum diye mesaj gönderseniz en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlanacaktır. Arkadaşlar, kadın arkadaşlarımızda aylık 200 TL, erkek arkadaşlarımıza ise aylık 250 TL'dir. Arkadaşlar, bağışlarımız çok şükür ortadadır. Şayet ki sizler de grubuma dahil olmak istiyorsanız 0 539 930 76 55 nolu telefona isim, soy isim, ben de katılmak istiyorum diye mesaj gönderseniz En kısa sürede sizlere geri dönüş sağlanacaktır. Dediğim gibi kadın arkadaşlarımızda aylık 200 TL, erkek arkadaşlarımızda ise aylık 250 TL'dir. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Yani emin olarsınız, zararlı çıkmazsınız. Onu öncelikle sizlerle paylaşayım. Yani grubuma kim geldiyse hepsi bize dua ederek devam ediyor. Yani ben grubumda hiçbir arkadaşımla sana verdiğimiz paradan dolayı bir şey görmedik diye böyle bir sistemde bulunup da ayrılan olmadı çok şükür. Hoşuma gitmeyen arkadaşlarımız olmuştur. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Ben engellenmişimdir. Onun haricinde çok şükür grubumuzda böyle yani bedduayla ayrılan olmamıştır. Onu da sizlerle paylaşayım. Geçelim Elazığ yorumlarımıza. Arkadaşlar bugün Elazığ'da gün üzerinde 8 koşuluk bir program vardır. Saat 6'ya çeyrek kala birinci koşuyla dörtlü gayan. Saat 7'de üçüncü koşuyla altılı gayan başlar. Biz üçüncü koşuyla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar dörtlü gayan bazda bu 5 numara Gülüzüm takip atımdır. Değerlendirebilirsiniz. Bank olarak değerlendirebilirsiniz. 5 numara Gülüzüm takip atımdır. Burada da iki tane takip atım var. 1 numara Taç giydiren ve 2 numara Yaprak İncisi bu iki safkanda takip atımdır. Dileyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Geçelim altılı ilk ayağına. Arkadaşlar saat 7'de 3. koşuyla altılı gayan başlar. Şartlı 4, 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar güne bankoyla başlamak isteyen arkadaşlarımız 5 numara Anadolu Kaplanı'nı Mehmet Taşkaya ile banko olarak değerlendirebilirsiniz. Bu safkan Aksoy Ekürüsü'nden el değiştirdi, satıldı. Elazığ'da belli bir arası vardı arkadaşlar. İlk yarışında 8. oldu. Daha sonra güzel kazanarak bundan 14 gün evvel güzel kazandı. Yani buradaki hemen hemen bütün safkanlar geçti arkadaşlar. Sadece o yarışa yanlışım yoksa bu 9 numara Pançmal yoktu. Bu safkan da takip atımdır. Güne Banko'yla başlamak isteyen arkadaşlarımız bu 5 numara bir şuna bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Anadolu Kaplanı.
Şimdi 8. olduğu yarışta 8. olduğu yarışta Pançmal vardı da yalnız kazandığı yarışta Pançmal yoktu arkadaşlar. Size yanlış bilgi vermemek için baktım. Yani Anadolu Kaplanı risk edilebilecek bir safkandır. Dileyen arkadaşlarımız güne bankoyla 5 numara Anadolu Kaplanı'nı değerlendirebilirsiniz. Güvenmeyen arkadaşlarımıza sadece bir rakip önereceğim. O da 9 numara Pançmal diyeceğim arkadaşlar. İsa Katar'la. 5 alternatif bankomuzdur. Rakip 9 Pançmal. Onun haricinde arkadaşlar emin olasınız ya bu iki safkana geçmezsem burayı kapatmam lazımdı. Ondan dolayı böyle bir risk aldım. 5 numara Anadolu Kaplanı alternatif bankomdur. Rakip 9 numara Pançmal. Yalnız ben Anadolu Kaplanı'nın kazanmasını bekliyorum Mehmet Taşkaya'yla. Ben kendi çapımda tek atacağım arkadaşlar. Saat 7.30'da dördüncü koşu Altılı Gayan'ın ikinci ayağıdır. Ankara 14, 3 ve yukarı İngilizler 1700 metre ku. Arkadaşlar burada ilk atım 5 numara Skydive Ferit Yardımcı'yla. Bu safkan da İstanbul'da geldi arkadaşlar. Daha sonra 3 numara Joska. Bu safkan da yanlış bakmaysam Adana tarafında geldi arkadaşlar. Bir bakayım. Evet arkadaşlar, Adana, Ankara, ondan sonra Elazığ'a gelmiş. El değiştirmiş. 3 numara Juska. İkinci sırada 3 numara Juska dedik. Daha sonra 7 numara Dancing Race Çetin Can Polat'la. 2 numara Munent San Mehmet Taşkaya'yla. Arkadaşlar bu 4 safkan orta, ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayacak arkadaşlarımız 1 numara Ünlünün Gülü Necmi Altın'la ve 4 numara Hour of the Wind'i Yusuf Cengiz'le değerlendirebilirsiniz. Saat 8'de 5. koşu Altılı Gayan'ın 3. ayağıdır. Fırat Üniversitesi koşusu kısa vade 8, 4'te yukarı Araplar 1200 metre ku. Arkadaşlar buradaki atım 1 numara 4 Nal Bey'i Ferit Yardımcı'yla. Daha sonra 2 numara Baba Mercan diyeceğim. 2 numara Baba Mercan, 7 numara Oğlum Kayra ve 11 numara Yutan Girdap ekürü koşuyorlar. İkinci sırada eküler dedik. Daha sonra 9 numara Yağız Alp diyeceğim. İsa Akyavuz'la. 10 numara Yol Kıran diyeceğim. Necmi Altın'la. 8 numara Saraftay 5. sırada 8 numara Saraf'taydık Yunus Çelikbaş'la. Daha sonra 12 numara Kaan Akan diyeceğim Mustafa Işık'la. 6 numara Muslican diyeceğim Abdullah Çankaya'yla. Ve son sırada da 5 numara Hilvanlıoğlu diyeceğim Mehmet Doğan'la. Arkadaşlar en zorlandığım ayak burasıdır. 1, 2, 9, 10, 8, 12, 6 ve 5. Toplamda 3, 6, 8 safkan önerdim. Yani gerçekten en zorlandığım ayaklardan bir tanesi bu altılı ganyanın 3. ayağıdır. Onu da sizlerle paylaşayım. Saat 8.30'da 6. koşu altılı ganyanın 4. ayağıdır. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre ku. Arkadaşlar bu 1 numara Ogibur olmamış olsaydı bu 2 numara Abcarnoğlu'nu sizlere alternatif bank olarak önerecektim. Bu safkan Kocaeli'de geliyor. Ta Kocaeli'de takip atımdır. 1 numara Ogibur. Ondan dolayı ilk sırada 1 numara Ogibur diyeceğim Abdullah Çankaya'yla. Daha sonra 2 numara Abcarnoğlu diyeceğim Ferit Yardımcı'yla. Bu iki safkan 1 ve 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. 1 ve 2. Büyük oynayacak arkadaşlarımıza iki safkandan önereceğim. 5 numara Dexiday ve 6 numara Kolçil diyeceğim İsra Akyavuz'la. 1, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayacak arkadaşlarımız 5 ve 6'yı değerlendirebilir. Saat 9'da 7. koşu handikap 14, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre ku. Arkadaşlar burada da 2 numara Süper Bella Mehmet Taşkaya ile alternatif bankomdur. Bu safkan da takip atımdır. 2 numara Süper Bella, bir diğer banko adayımız 2 numara Süper Bella diyeceğim. Güvenme arkadaşlarımıza sadece bir rakip önereceğim. O da 1 numara King İhsan olacak. 2 numara Süper Bella alternatif bankomdur. Rakip 1 numara King İhsan. Arkadaşlar son koşuya geldik. Ben WhatsApp iletişim numarasını bir daha tekrarlayayım. Şayet ki sizler de ailemize WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız 0 539 930 76 55 nolu telefona isim, soy isim, ben de katılmak istiyorum diye mesaj gönderseniz en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlanacaktır. Arkadaşlar rakibimiz yoktur. Kendi rekorumuzu kendimiz kırıyoruz. Çok şükür. Aynı zamanda Türkiye'nin rekorunu kırıyoruz. Ne mutlu bana diyeyim arkadaşlar.
Geçelim 9. koşuya. Pardon özür dilerim, 8. koşuya. Saat 9.30'da 8. koşu altılı gayanın son ayağıdır arkadaşlar. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1500 metre kum. Arkadaşlar şunu da sizlerle paylaşayım. Şimdi sizlere Elazığ'da net bir banko adayım yoktur. Yalnız ilk ayağı ve 5. ayağı, altılı gayanın ilk ayağıyla 5. ayağını birer alternatif bankom, birer tane de rakip önerdim. Onu sizlerle paylaşayım. Şayet ki bunlar da bir ikişer at, ikişer at bir banko öder arkadaşlar. İkişer at önerdiğim yerlerde bir banko öder. Onu sizlerle paylaşayım. Çünkü Panşmal'da da korkuyorum. Anadolu 5 numara Anadolu Kapan da kazanabilir. Yani Panşmal bundan 19 gün evvel yanlışım yoksa Atom Cemile son anda geçildi. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Son anda geçildi Atom Cemile Panşmal. Evet arkadaşlar, son anda geçildi. İkinci oldu Atom Cemil'in arkasında. Takip atımdır. Ondan dolayı rakip olarak ben Panşmal'ı önerdim. Ben size söylediğim gibi ben 5 numarayı kendi şablonumda tek atacağım arkadaşlar. Onu da sizlere paylaşayım. Arkadaşlar saat 9.30'da 8. koşu dedik. Altılı en son ayağı Maiden 2 yaşlı İngilizler 1500 metre kum. Arkadaşlar 4 numara burada ilk sırada 4 numara Duygulu Kız diyeceğim Ferit Yardımcı'yla. Bu safkan şayet ki startta kalmasa, startta oyalanmasa arkadaşlar bu grubu rahat geçer. 4 numara Duygulu Kız. Bundan 9 gün evvel sahanın dilindeydi. Tekrar 1 numara altta ben de sizlere alternatif bank olarak önerdim. Always Win'le ekürü koşuyorlar. Mesafe 1200'dü arkadaşlar. 9 gün evvel koştuğu yarışta 10 boy starta kaldı. Arkadaşlar bu sefer Ankara'da geliyor. Ankara'da geliyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Yani ben baktım en fazla 2 boy starta kalmış. O da sadece bir yarışta 2 boy starta kalmış. Yani diğer yarışlarında start sorunu yoktu. Eğer start sorunu yarışamasa Duygulu Kız bu grubu rahat geçmesi lazım. İlk sırada 4 numara Duygulu Kız diyeceğim. Aynı zamanda 1 numara Always Win'le ekürü koşuyor. Önce rakibi 6 numara Mavi Umutlar diyeceğim İshak Yavuz'la.
Arkadaşlar 4-6 bu iki safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayacak arkadaşlarımıza bir 3 safkan daha önereceğim. 5 numara Gold Queen Necmi Altın'la, 8 numara Storm on Fire Mehmet Doğan'la ve ilk kez koşacak olsa da 2 numara Bay Kibar'ı Yusuf Cengiz'le değerlendirebilirsiniz. 4-6 rakiplerine göre bir adım öndedir. Orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız bu iki safkanla geçebilir. Büyük oynayacak arkadaşlarımız 5, 8 ve 2'yi değerlendirebilir. Arkadaşlar benim Elazığ üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Hepinize iyi günler, bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.